Evet, hepinize kucak dolusu selamlar sevgili dostlar. Dün bir şey fark ettim. Ee, bu fark ettiğim şeyi de direkt sizinle paylaşmak istedim. Ee, eminim sizde de bazı e, aydınlanmalara, acaba mı gibi soru sormalara ve çözüm üretmeye yardımcı olacağına adım kadar eminim. Ee, dün bir yerde oturuyorduk, e, bir mekanda oturuyorduk abilerimle, arkadaşlarımla. Sonra laf lafı açtı. Laf arasında bir abim Ee, çok güzel bir hikaye anlattı bana. Ben hikayeyi ilk defa duymuştum. Ama eminim aranızda belki duymuş olanlar vardır. Ee, beni çok etkiledi hikaye. Gerçekten bunun eksikliğini e, yaşamışım. E, fark ettim, gördüm. Ve hikayeyi sizinle paylaşmak istedim. Hikaye şunu anlatıyor arkadaşlar. Lütfen sıkılmadan izlerseniz çok memnun olurum. Ee, sizin yararınıza olabileceğini düşündüğüm bir hikaye kendisi. Bir zaman köyün birinde e, bir bilge adam yaşarmış. Köydeki herkes bu bilge adamı inanılmaz çok seviyormuş. Yani saygı duyuyorlarmış, her dediğini yerine getiriyorlarmış ve e, bilgeliği, her şeyi bilmesi e, insanları çok mutlu ediyormuş. Gel zaman git zaman e, bu bilgenin bilgeliği e, çok sevinir, sevilir olması padişahın kulağına gitmiş ve padişah isyan etmiş. Demiş köy benim, ülke benim, herkesi ben yönetiyorum. E, nasıl benden çok birini sevebilirler e, şeklinde sitem etmiş vezirlerine sarayında. Ne yapacağım, ne edeceğim derken demiş benim bu adamı rezil etmem lazım. Yani bu adamın bilgi olmadığını insanlara göstermem lazım. E, bunun üzerine vezirlerine sormuş ne yapalım ne edelim. Vezirleri demiş biz bu adamı köy meydanına geç çağıralım. Halkı da toplayalım. Ve siz orada işte e, bunu madara edersiniz. Nasıl yapacağız, ne edeceğiz? Vezirlerinden biri demiş ki e, siz kelebek alın, avcunuza koyun bu şekilde. Gelin köy meydanına gidelim. Köy meydanına gidiyorlar ve e, padişah işte bilgi adamı diyor ki benim diyor avucumda diyor bir tane diyor kelebek var diyor. Bu kelebek diyor ölü mü yoksa canlı mı?
Yani bilge adam ölü dese açacak avucunu uçacak ya da canlı dese sıkacak avucunu öldürecek hayvanı. Ee, bilge adam nasıl cevap veriyor biliyor musunuz? Diyor ki senin elinde. Yani onu öldürüp canlı dememek ya da canlı deyip e, ölü deyip canlı serbest bırakmak hepsi senin elinde. Buradan şu hikayeyi çıkarttım direkt kendime. Başarı ya da başarısızlık gerçekten bizim elimizde. Mutlu olmak ya da mutsuzluğu seçmek gerçekten bizim elimizde. Yani inanılmaz düşündürdü. Yani duydum ben hikayeyi böyle bir iki dakika böyle düşündüm. Dedim gerçekten neyi yanlış yapıyoruz? Hani diyorlar ya özellikle e, sevmediğiniz işler yapabiliyorsunuz, sevmediğiniz bölümler okuyabiliyorsunuz, sevmediğiniz hayatlar yaşayabiliyorsunuz. Buradaki sanırım çıkartılacak mesele şu. Kelebeği gerçekten avucumuzda tutan biziz. Benim elimde o kelebeğin ölüp ya da yaşamasına izin vermek, değil mi? Yani avucumu sıksam ölecek ya da serbest bıraksam uçup gidecek. Buradaki uçup gitmek sizin mutluluğunuz. Yani siz hayatınızda bir şeylerin olumlu olması için çabalayacak mısınız? Sevmediğiniz bir iş. Ben de sevmediğim işler yapıyorum. Ben de hak etmediğim yerlerdeyim. Yani birçok insan görüyoruz. Belli bir şekillerde, belli bir yerlere gelmişler. Vasıfsızlar. Belli bir diplomaları yok. Hani her yerde soruluyor ya bu diploma bize, işte şu diplomam var mı şeklinde. E, diplomaları yok. Deneyim adı altında <clears throat> üst pozisyonlara getirilebiliyorlar. Sitem ediyoruz ama dün şunu anladım. Dedim ki bir yerden başlayacaksın. Başladığın yerde de en iyisi olarak zirveye çıkacaksın. Evet, şartlar kötü. Evet, istediğimiz maaşları almıyoruz. Evet, ülkenin hali çok kötü. Evet, liyakat yok. Evet, üniversitede hoca olmak istiyordum. Kadro bulamıyorum torpil olmadığı için. Evet, maalesef. Ee, ciğeri beş para etmez insanlarla iletişim kurmak zorunda kalıyorum. Maalesef. Ama gerçekten şunu anladım. Süreç bu. Bunu yapmak gerekiyor. Yani e, mutlu olmak için, kendi e, hayatımı iyi hale getirmek için e, mutluluğu seçmem gerekiyor. Yaptığım işten mutluluk duymam gerekiyor. Ne yapabilirsiniz? İşte herhangi bir iş yapıyorsanız o işten en ufak bir mutlu olabileceğiniz anın e, tadını çıkartmak. Yani o anı bir balon gibi düşünün. O balonu üfleye üfleye büyütüp şişirmek, daha büyük hale getirmek sizin elinizde. Dediğim gibi her şey sizin elinizde. Bu hikayeyi laf olsun diye anlatmadım. Çünkü bazen öyle bir hal e, alıyor ki e, ümitsizliğe kapılıyoruz. Ümitsizliğe kapılıyoruz ve bu ümitsizlik bizim e, psikolojik olarak rahatsızlanmamıza sebep oluyor. Aynı durumları ben de yaşadım. <clears throat> Bir firmada çalışırken gerçekten ciddi bir psikolojik rahatsızlık geçirdim. Ee, inanılmaz kötü bir firmaydı. İnanılmaz kötü yöneticileri vardı ve bu benim psikolojimi inanılmaz etkiledi. Ee, sonrasında kendi kendimi teselli ederek, kendi kendimi motive ederek, kendi kendimi daha ileriye taşımaya e, amaçladığım ve hayallerimin gerçekleşmesi için çabaladığımdan bu süreci kolaylıkla atlatma fırsatı buldum. E, ailem de çok destek oldu. O yüzden lütfen ne yapıyorsanız aşkla yapmaya çalışın. Ne yapıyorsanız mutlulukla yapmaya çalışın. Çöplü topluyorsanız öyle güzel çöp toplayın ki sizden işte bu adam bu işini gerçekten çok iyi yapıyor desin. Yani simit mi satıyorsunuz? Simit öyle güzel satın ki bu adam bu simit camiasında tek desinler. Zaten görürsünüz işte başarı hikayelerinde o adam o işi o kadar iyi yapıyordur ki direkt sivrilir. O yüzden bizim sivrilmekten başka çaremiz yok. Bizi başkası görecek ve alıp yukarı taşıyacak. Çünkü torpilimiz yok, milletvekili tanıdığımız yok. İktidar partisine belki üyeliğiniz, hani o tarafa girmiyorum. Benim yok. Ee, o yüzden bizim düz bir çizgide hayatımız devam ediyor. Ama o düz çizginin e, yukarı doğru çıkması yine bizim elimizde. Ne kadar çok sivrilir, ne kadar çok işimizi iyi yaparsak yükselme şansımız o kadar yüksek olacaktır. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.